Hadi başka kapatın arkadaşlar.
Ben giremedim arkadaşlar.
Nasıl giremedin oğlum? Hepiniz buradasınız işte bak.
Şimdi geldi oğlum nasıl hepiniz buradasınız? Adam yok, biri yok amına koyayım burada. Bu kesin Emirhan. Ya onu yaparsan abi sikerim seni bak, biliyor musun?
Aynısı değil mi? Yazmaz kalem elimde.
<laughs> Ya sus lan, siktir git oğlum.
Gönlüm yıkık yıkılmaz kalem.
Hadi kapattım Discord'u.
Beni, bırak beni gideyim bir gün.
Girin içeri söyleyin amına.
Oğlum Discord'u kapatın.
Bak şu kafa kamerasını alın abi, gidin içeri içine söyleyin onu, biz de izleyelim şuradan. Hadi. Sonra 5 lira atıyorum Steam'inize. Falan.
Atmazsan.
Atmam.
Kapatıyorum mikrofonu.
Atmam.
Ben daha başlamadım oğlum, mal mısınız siz?
Evet adamı bekliyorum.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Telsiz check.
I've got nothing else to report, unfortunately.
Walkie talkie check. Geliyor musun sesim? Göt. Check diyorum bana yapıyor. Amına koyayım adama bak. Geliyor musun sesim?
Yumuşak ki. Geliyor geliyor.
Aa, geliyor yarra, ne oldu?
Carlos Moore, Carlos Moore, Charles Moore.
Charles Moore.
Carlos
Carles değil Charles. Herkese tamam, herkese.
En iyisi sensin, tamam.
Bu orospuymuş arkadaşlar.
Poz verin.
Poz ver.
Emrah poz versene oğlum. Şılar.
Poz verin oğlum. Yasin poz versene oğlum.
Lan camda bir şey var.
Biz varız lan.
Hayır camda bir şey var bakın. Işık tutuyor size.
Götünü sikim, oraya mı gittin sen? Bekle geliyorum.
Yo gelme gelme, ben gelirim. Gelme gelme. Ben evden çıkacağım şimdi, arka kapıdan geleceğim. Ya
Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem.
Ya ne kötü adamsınız siz ya.
Lan oğlum niye açılmıyor bu?
Neresi açılmıyor lan? Neresi açılmıyor? Mert?
Kuzen sen neredesin Burak?
Ben alt kattayım kuzen. Alt kat.
Bir gün karşılaşırız asbelkader.
Yazmaz
Ya abi. <laughs> Ya sikeceğim bunları.
Yazmaz kalem.
Bir sıkıntı var mı kuzen?
Oğlum hattı meşgul etmeyin amına koyayım.
Aynen öyle yazıyor oğlum burası. Para yazıyor.
Yok kuzen.
Charles Moore, are you here?
No.
Adult.
Ananı sikim. Ya abi, abi. Sen bir götsün.
Altına sıçtı amına koyayım.
Sen bir götsün amına koyayım ya.
Oğlum bak bak damla.
Ananı sikeyim.
Aa, telefon çalıyor ya.
Nerede çalıyor?
Hadi gidelim.
Beyler şunun fotoğrafını çekin lan. Şu kemik var burada.
Nerede?
Gelin kemik var burada. Gelin.
Ya burada gel.
Nerede oğlum?
Gel la gel.
Lan kör gel.
Özür dilesin yoksa çekmem.
Özür dilerim Mertcan.
I'm sorry, I'm sorry.
I'm so so hungry. I'm so hungry.
Lan beyler ben kemiği yedim amına.
Afiyet olsun. Ye ye amına koyayım.
Yeah, amına koyayım yeah.
Charles Moore, are you here?
Amına koyayım bayıldım.
Give us a sign if you're here. Bak İngiliz aksanı yapıyorum beyler size. Kim yaptı?
Amına kodumun çocuğu ki tavuk budunu yemiş yere atmış.
Adult.
Beyler burada hiçbir sinyal yok ama. Nerede bu adam?
Adult.
Ya sikerim ha, bir daha yemem bunu yavşak.
Arkadaşlar benim depolama alanım da olmuş galiba. Bilgisayar yatak gibi çöktü. Verdi onu yanıma amına koyayım.
Abi yok, bu adam yok.
Onu oyunu oynuyoruz.
Ananı ananı
<laughs>
Oğlum kapıyı açtım ama.
Oğlum böyle kapı oğlum.
Kaç derece oğlum? 10 derece yok mu ya?
Hayır yok. Vallahi yok. Bu nasıl bir hayalet?
Eksi 10 derece lan burası. Çabuk çabuk, dondurucu soğuk.
Aa oha oha, dondurucu soğuk.
Dondurucu soğuk çabuk.
Beyler hayalet yeni geldi ha.
Oğlum ağzına düşüyor lan.
Memo götten mi yiyorsun abi abimmiş. <laughs>
İbo götten verecek. Bak şimdi götten nasıl veriyorum ona.
Ya bir siktirin lan hadi.
Ver bakayım.
Beyler daha hayalet aha beyler şey, hayalet aktif haberiniz olsun.
Sevda.
5 dakika geçmiş. Nereye geçti lan 5 dakika? Kaç x kuzen?
Burada amına koyayım burada.
Bak bak.
2.
How old are you?
4 yanarsa söyleyin.
How old are you?
Adult.
Ya Mertcan cin olmuş beyler. Ananı sikim VS Discord'dan arıyor.
Bekleyin bekleyin.
Discord'dan duyuyor ne amına?
Abicim cinlendim ha. Birbirini aradı Discord'dan. Oo.
Kapı kapandı.
4
Beyler.
Kapı kapandı.
4 4 4.
Vurma amına koyayım, vurma.
Ya arkanda arkanda abi.
Çıktı amına koyayım.
Sen kimsin lan?
Kim öldü? Burak öldü.
Are you here? Amına kodumun çocuğu sen nesin ya? Son şey ne ya?